Nedir durumu?
Nabız alamıyoruz.
Ayağına sağlık abi.
Eyvallah. Kolay gelsin.
Mahir! Baban rahatsızlanmış. Can kurtaranla hastaneye kaldırmışlar. Kalbi tutmuş.
Nasılmış, iyi miymiş?
Bilmiyorum yani. Ağır dediler. Hadi yolda anlatırım.
Sen nereden duydun? Kim niye söyledi babamın hastalandığını sana?
Sen benim istihbaratımın iyi olduğunu anlayamadın galiba.
Bacım, babamı getirmişler kalpten. Nazif Kara nerededir acaba?
Bilgim yok. İsterseniz acile bir sorun. İleride.
Baba. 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 İlknur, babam nerede? Nasıl, iyi mi?
Abi bir şey olmasın babama. Bir şey olmasın ona, bir şey olursa ne yap?
Sus, söyle.
Bir şey olursa.
Bir şey olmayacak babama. Bir şey olmayacak babama. Bir şey olmayacak. Bir şey olmayacak.
Aa, nasıl araba kullanmak bu?
Feride. Feride. Feride Nazif Baba. Nazif Baba'ya bir şey olmuş hastane.
Yapma Ayten.
Çabuk. Çabuk.
Hastamız geldiğinde nabız yoktu. Geri döndürmek için epey uğraştık. Neticede yeniden nabız aldık.
Çok şükür. Çok şükür duydun mu abi?
Bu henüz iyi haber değil yalnız. Babanız çok ciddi bir kriz geçirmiş. Nabız aldık dedim ancak şu an için kalp atışları çok güçsüz. Hastamızın iyi olduğunu söyleyebilmemiz için bu atışların güçlenmesi şart. Şayet önümüzdeki birkaç saat içinde normale dönerse %90 sorunu atlattık diyebiliriz.
İnşallah, inşallah.
Ancak nabız normale dönmez, kalp atışları böyle yavaş seyrederse dua edelim, iyi ihtimalle karşılaşalım. Biz sürekli gözlem altında tutacağız babanızı. Sizleri de haberdar edeceğiz. Geçmiş olsun.
Sağ olun doktor bey.
Ne demek şimdi bu? Yaşayacak mı baba?
Ne dedi doktor? Dua edeceğiz, tamam mı?